Bir de böyle okuyun. Evrende her şey enerjidir. Enerjinin, maddenin yapı taşı atomdur. Ön yargıyı parçalamak, atomu parçalamaktan zordur. Albert Einstein. Fizik dersine çevirmeden moleküler güncellemenin dört temel kuralı. Birinci kural. yüz on altı atomda farklı oranda enerji yükü vardır. Yani elektron, proton ve nötron sayıları farklıdır. Atomlardan oluşmuş yapılara element denir. Elementlerin yirmi dört tanesi insan vücudunun çalışması için gereklidir. Ana elementler, mineral elementler ve iz elementler organizmanın çok küçük miktarlarda gereksindiği elementlerdir. Atomların proton, nötron ve elektronlardan meydana gelen tek bir fiziki yapısı vardır. Pozitif, sıfır, negatif her yerde karşımıza çıkacak. Canlı sistemlerin molekül yapısında madde yapısı. Atom yapısı. Atomlar, Bohr tarafından önerilen bir modele göre güneş sistemlerini andıran bir düzene sahiptir. Bu modelde negatif elektrik yüklü elektronlar, pozitif yüklü protonların atom yapısı. Atomlar, Bohr tarafından önerilen bir modele göre güneş sistemlerini andıran bir düzene sahiptir. Bu modelde negatif elektrik yüklü elektronlar, pozitif yüklü protonların ve bunların yanı sıra elektrik yükü taşımayan nötronların oluşturdukları çekirdeğin çevresindeki belli yörüngelerde dolanır. İkinci kural: biyolojik hiyerarşi. Atomdan hücreye, hücreden organizmaya. Hücreden organizmaya. Hücreden organizmaya. Yeryüzünde sayısız canlı bulunmaktadır. Bu canlılarda canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimi hücrelerdir. Bitkiler ve hayvanlar gibi birçok canlı birden fazla hücreden meydana gelmişken bakteri, amip ve öglena gibi bazı canlılar ise tek bir hücreden oluşmuştur. Bitkilerde hücresel organizasyon. Tüm çok hücreli canlılarda olduğu gibi bitkilerde de hücreden bitkinin tümüne doğru giden bir düzen vardır. Hücre, doku, organ, sistem ve organizma.
Üçüncü kural: kimyasal enerji. Kimyasal enerji, canlı sistemlerde en fazla kullanılan enerji çeşidi kimyasal bağ enerjisidir. Kimyasal enerji, bir molekülün atomlar arasındaki bağlarda depo edilmiştir. İki atom arasında kurulan bağ ne kadar kuvvetli ise yıkıldığında açığa çıkan enerji o derece fazla olur. Kimyasal bağ oluşurken açığa çıkan enerji bu bağları yıkmak için moleküle verilmesi gereken enerjiye eşittir. Kimyasal bağ enerjisinin ölçü birimi kaloridir. Besinler çiğneme sonrası daha küçük parçalara ayrılmasıyla mide enzimleri moleküllere parçalanma sonrası absorpsiyonun çoğu ince bağırsakta gerçekleşir. İnce bağırsak sadece sindirim yeri değildir. Ayrıca kana besin absorpsiyonunun da başlıca yeridir. İnce bağırsak çok sayıda katlanmalara ve çıkıntılara sahiptir. Aynı uzunluktaki düz bir tüpten altı yüz kat daha fazla bir iç yüzey alanı sağlar. Duvarın bütün katlanmış yüzeyini kaplayan küçük parmak gibi çıkıntılara villus adı verilir. Villuslar sıfır virgül beş bir virgül beş milimetre uzunluğundadır. Bağırsak duvarına çıplak gözle kadife gibi görüntü verirler. Bunlar bağırsağa geçen kimusu yavaşça ileri geri hareket ettirir. Bu hareket onların sindirilen ve absorbe edilen moleküllere maruz kalmasını artırır. Ayrıca villuslardaki her bir hücre, mikrovillus denilen saçak gibi mikroskobik çıkıntılara sahiptir. Hepsi dikkate alındığında ince bağırsak duvarındaki bu özelleşmeler ona yaklaşık iki yüz elli metrekarelik bir yüzey alanı sağlar. Sindirim sırasında karbonhidratlar şekerlere parçalanır ve absorbe edilir. Özet: Bitkiler güneşten ve topraktan aldığı, yaşam için gerekenden fazlasını dönüştürür ve depolarlar. Organiklerde taşıyıcı selülozik cephe duvarlarının parçalanmasıyla çözeltide serbest kalan vitaminler ve moleküler bileşikleri oluşturan atomları, sindirim sistemi lif ve sel dokunun çözülmüş atomları absorbe etmesi sonucu kana karışımıyla yaşam enerjisi olarak kullanırız. Dördüncü kural: Adsorpsiyon teorisi. Adsorpsiyon teorisi. Herhangi bir ortam içerisinde bulunan çözünmüş atom, iyon ya da moleküllerin bir yüzeye fiziksel, kimyasal veya iyonik kuvvetlerle tutunmasıyla kütle kazanması diye özetlenebilir. Şekil dört. Çözünme sonrası iyon, katyon, absorbanın toprağa tutumuyla kümeleşmesi sağlayan işlemsel yapı.
Adsorpsiyon. Herhangi bir ortam içerisinde bulunan çözünmüş atom, iyon ya da moleküllerin bir yüzeye fiziksel, kimyasal veya iyonik kuvvetlerle tutunmasına adsorpsiyon denir. Bu tutunma herhangi iki değişik fazın ara kesitinde meydana gelebilir. Sıvı sıvı, gaz sıvı, gaz katı veya sıvı katı gibi. Sıvı katı adsorpsiyon sistemlerinde katı yüzeyine tutunan maddeye adsorplanan, katıya ise adsorbent denir. Katı yüzeyinde tutunan taneciklerin yüzeyden ayrılmasına ise desorpsiyon denmektedir. Atık su arıtımı için adsorpsiyonu katı maddeler üzerinde bulunan aktif adsorpsiyon bölgelerine atık su içerisinde bulunan belirli kirlilik unsurlarının bağlanması şeklinde tanımlamak mümkündür. Bu bağlanma sıcaklık, pH, katı maddenin partikül boyutu, temas süresi, kirletici türü ve konsantrasyonu gibi faktörlerden etkilenen sıvı katı arasındaki çekim gücüne bağlıdır. Adsorpsiyon fiziksel, kimyasal ve iyonik adsorpsiyon olarak farklı şekillerde oluşabilir. Toprağın gözenekli olmasıyla artan yüzey alanı. Katyon değişim kapasitesi K D K. Toprakta katyon değişimi toprağın gözenekli yüzey alanına bağlıdır. Topraktaki kimyasal tepkimelerin ve humusun iyon değişimi yapabilmesi, bunların çeşitli nedenlerle artı veya eksi yük kazanmalarından veya iyonlarla yer değiştirmeye uygun atom ya da atom grupları kapsamalarından kaynaklanmaktadır. Birim aralıkta kuru toprağın adsorbe edebileceği katyon miktarına ya da topraktaki değişebilir katyon miktarına katyon değişim kapasitesi K D K denir. Her katyonun K D K içindeki yüzde miktarına söz konusu elementlerin doygunluğu denir. Na, K, Ca, Mg katyonlarının K D K içindeki total yüzde miktarına baz doygunluk denir. Toprağın iyon katyon değişim kapasitesi, toprak verimliliğine etki eden en büyük faktör olan gözenekli yapısı bu maddeler yüzeylerine adsorpsiyon prosesi ile bir mıknatıs gibi farklı kutuplar artı ve eksi iyon katyonları, bunun ile birlikte yüksek kristal kafes gözenekli yapı atomların elektron kazanması ve kaybetmesiyle oluşan farklı yüklü iyon katyonların absorban toprak tarafından tutulma sonrasında topraktaki kimyasal tepkimelerin bitkinin alacağı iyonik formda toprağa rezerve olur. Tekerleğin taş, ağaç, demir olması değil, yuvarlak olan fiziği yapısı olduğu gibi toprağın katyon değişim kapasitesi özgür yüzey alanına, gözenekli yapısına bağlıdır.
Toprak ile absorbent toprağın farkı. Aynı oranda on beş nokta sıfır K V görüntüsü bunun kanıtıdır. İyonların bağlanabileceği yüzey olması nedeniyle özgül yüzey arttıkça sorbenti K D K'sı da artmaktadır. Kristal kafese bağlı yüke permanent yük denir. Kimyasal enerji nedir? Özet. Bitkiler güneşten ve topraktan aldığı yaşam için gerekenden fazlasını dönüştürür ve depolarlar. Organiklerde taşıyıcı selülozik cephe duvarlarının parçalanması ile çözeltide serbest kalan vitaminler ve moleküler bileşikleri oluşturan atomlar, sindirim sistemi lifsel dokunun çözülmüş atomları absorbe etmesi sonucu kana karışımı ile yaşam enerjisi olarak kullanırız. Kimyasal enerji, bitkilerin güneşten ve topraktan aldığı yaşama için gerekenden fazlasını dönüştürür ve kimyasal bağlarda depo edilmiştir. Enerjinin kimyasal bağları yıkıldığında açığa çıkan enerjidir. Kimyasal bağ enerjisinin ölçü birimi kaloridir. Moleküler güncelleme, kimyasal enerji depolanması. Meyve ve sebzelerin birleşimi. Genel olarak meyvelerde yüzde seksen seksen beş su, yüzde sıfır virgül iki bir virgül sıfır azotlu maddeler, yüzde sıfır virgül bir sıfır virgül üç yağ, yüzde üç ve on sekiz arası karbonhidrat ve yüzde sıfır virgül üç sıfır virgül sekiz mineral madde bulunduğu söylenebilir. Aynı şekilde sebzeler içinse yüzde doksan doksan beş su, yüzde bir üç azotlu maddeler, yüzde birden az yağ, yüzde üç yedi karbonhidrat ve yüzde bir iki mineral madde bulunduğu yazılabilir. Meyve ve sebzeler de organik bileşiklerden oluştuğu gibi ayrışabilirler. Canlıların temel bileşenleri ikiye ayrılır. İnorganik bileşenler, organik bileşikler. İnorganik bileşikler: su, mineraller, tuzlar, asitler, bazlar. Organik bileşikler: karbonhidratlar, yağlar, proteinler, enzimler, hormonlar, vitaminler, nükleik asitler, A T P. Aynı tür atomlardan veya farklı tür atomlardan oluşan moleküller arasında meydana gelen bağlardır. Moleküller arası bağların tamamı fiziksel bağdır. Bu bağlar daha çok hal değişiminde çözünme, çökelme gibi olaylarda etkindir. Proteinler, enzimler su çözeltisinde çözülebilirler.
İyonik kristallerin suda çözünmesi. Sodyum, potasyum, klorür, kalsiyum, magnezyum, bikarbonat ve fosfat elektrolit suda çözünerek elektrolit serbest yüklü iyonları farklı yüklü iyonlar arasındaki elektrostatik çekimden ortaya çıkan iyonik bağ oluşumudur. Bitkisel ürünlerde bitkilerin sentezlemesi oluşmuş organik bileşiklerdir. Karbonhidratlar yapı taşları glikozdur. Bitkiler yapraklarındaki hücrelerde su ile karbondioksiti birleştirerek glikoz oluştururlar. Glikoz çok atomlu büyük moleküllerdendir. Mikorize ve çürütücü mantarın besin kaynağıdır. Vitaminler yapılarında karbon, hidrojen ve oksijen bulunduran organik bileşiklerdir. Bazılarında azot, kükürt ve fosfor da bulunur. Sodyum klor. Sodyum klor bileşiği çözüldüğünde hangi formda absorban gözenekli toprağa bağlanır? Klor, sodyum, toz moleküldür. Çözümlenebilir olmasaydı deniz seviyesi altındaki tuzlu topraklarda Hollanda diye tarım ülkesi olmazdı. Özet: Bitkiler güneşten ve topraktan aldığı enerjili yaşam için kullanarak gerekenden fazlasını dönüştürür ve depolar. Organiklerde taşıyıcı selülozik cephe duvarlarının parçalanmasıyla çözeltide serbest kalan vitaminler ve moleküler bileşikleri oluşturan atomları yıkıma uğramadan çözeltiden absorbe ederek absorbent toprakta katyon değişim kapasitesiyle bitkinin alacağı formda enerjinin depolanmasıdır. Yani şimdi bu iş bu kadar basit mi? Evet, evsel atıkları karıştırıp sonrasında senin için evde çilek üretebiliriz.